Merhaba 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 arkadaşlar. Ben arkadaşlar Nona Live'den her gün yarındayız. Arkadaşlar ben bunu Nona Live'da gö- göstermiştim ama kimse gelmemişti. Ve arkadaşlar size bugün sis bombası göstereceğim. Sis bombası. Ben buna sis bombası adını verdim. Siz istediğiniz adı verebilirsiniz. Böyle yapıyorsunuz. Sum, summon armor stand. Dur. Stand. Armor stand. Armor stand. Yine de birazdan bunu yapacağız. Şuna arkadaşlar bunu yine de yapalım. Şuraya kill. Yok kill. E. Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Sonra ikisini de her zaman etkin yapıyorsunuz. Gördüğünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sis bombası. Ben bunu sis bombası adını verdim. Ama ben bunu oyun kasıyor. O yüzden ben bunu ona geçmesini beş yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ona gecikmesi beş yapınca böyle oluyor. Arkadaşlar bunu yer değirmedi. Bunu bunu yapı hilesiyle yer değirmi de yapabilirsiniz. Ama tek sorun şu, yanına geldiğinizde siz de ölüyorsunuz. Game Mode sıfırdaysanız. Şuraya su koyalım. Su. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yer değirmene benzedi birazcık. Bunu belki dört yaparsınız, daha hızlandırırsınız. Arkadaşınız bu e, tek söylediğim arkadaşınız şurayı göremez. Yani arkadaşınız burayı göremez. Ama bunu daha iyi yapmak istiyorsanız size göstereyim. Bir altına yapacaksınız. Yok. Sen bir git. Summon Armor stand. Stand. Armor stand. Armor stand. Yine de yapmadım. Ne zaman etkin? Yine de. Arkadaşlar bu çok fazla. Arkadaşlar bu çok fazla. Arkadaşlar bu çok fazla. Ben bunu on dört yapmak istiyorum.
Arkadaşlar değişik kalıyor. Ondan dolayı ben bunu yapıyorum. Arkadaşlar ben derisinin kalmamasını istiyorum. Ben istediğimi yapıyorum. Ben de otuz kaldı. otuz da olmuyor. kırk yapacağım. Arkadaşlar böyle de kara bir şeye benziyor. Arkadaşlar böyle arkadaşınıza belli yer girmeni yapabilirsiniz. Understand. Her zaman etken kırk yetmiyor. on iki yap. Arkadaşlar böyle bir böyle bir sis bombası yapabilirsiniz ama bu pek sise benzemiyor. Ben bunu arkadaşlar beş alıyorum. Arkadaşlar bir videodan bir videomda da yağmur yağmazsa olmaz. Bence değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her doğan yaratığı birden öldürür. Mesela bu odanızda gizli bir şey var diyelim. Mesela bu odanızda gizli bir şey var ve arkadaşınız bunu arkadaşının bunu görmesini istemiyorsunuz. Böyle bir yer yapıyorsunuz ve arkadaşınız burayı görmeyecek tabi. Siz de buradan yavaşça gireceksiniz. Böyle yaparsanız arkadaşınız hiç görmez. Ama bunu daha yavaş yapın ki arkadaşınız sesini duymasın. Ya da oyunun sesini kapatın. Bir ses yapıyor. Üç de iki tam olur bence.
Aynen bu güzel oldu. Arkadaşlar ben buna sis bombası diyorum. Ve etrafta doğan her şeyi öldürüyor. Mesela kendimi de öldüreyim bir. Her yerde ölüyorsunuz. Kısacası bu.
En büyük Muhammed İsa başka büyük.
Arkadaşlar bu da beğenildi. Bugünlük bu kadar. Bye.